Efendim merhaba Zoom T V izleyicileri. Bugün fotoğraf ve video prodüksiyon dünyasının görünmeyen kahramanlarından birinin yanındayım. Kim o? Sevgili Ali İhsan, DIGIONEPLUS.
iki binli yıllarda fotoğraf ekipman kiralamayla başladı. Kalitesini beğenmediğim veya problem yaşadığımız bir ürünü başkasına sunamam. Çünkü setin ortasında set durduğunda oradaki otuz kırk kişi de sorumlu olacağı için daha doğru ürünleri vermeniz gerekiyor. Siz hiçbir fotoğrafçıya veya videocuya siz bunu dijital makineyle çekmişsiniz diyebiliyor musunuz? Şu anda dijital makineyle çekildi. Şu anda da yapay zekayla ür-, ürün üretiliyor.
Yapayım.
Birçok insan bunu beğenmiyor. Bence kullananlar, e, kazanacak. Bizi de çok kandıranlar da oluyor bu arada.
Ya.
Tabii ki çok. Bu işin paramızı ödemeyen de, itiraz edenler.
Oh, aman aman. Çok severim bunu, parasını ödemeye.
Bu
Şimdi çok kısa DIGIONEPLUS nasıl doğdu? Sen bu işe ne zaman başladın? Bir cümleyle orayı alalım.
iki binli yıllarda fotoğraf ekipman kiralamayla başladı. Daha sonra ışıklar, paraflaş, stüdyo, teknik destek paket olarak ç-, çalışmaya başladık.
Küçük bir stüdyodan başlayıp.
Yaklaşık, evet, yaklaşık yirmi beş yıllık bir mazimiz var.
Tebrik ederim, devam edin. Senin gözünden bu kiralama sektörü ne durumda? Kısaca bir o bilgiyi alalım.
Kiralama sektörü şu anda bir dönüşüm aşamasında. Eski tarzdaki kiralamalar değişti, şekil değişti. Şu anda daha profesyonel hale geldi. Yaklaşık yirmi yıl önceki kiralamalarla şimdiki kiralamalar arasında fark var. Malzemeler değişti aslında. Sistemler değişti, kameralar değişti, influencerlar çıktı, marka birliktelikleri oldu. İşler daha büyüdü, hacim daha büyüdü. Daha fazla kiralanabilir hale geldi.
Videoya çok döndü değil mi? Fotoğraf.
Video daha çok döndü.
Şimdi fotoğraf video kıyaslasan.
Çok farklı. Eskiden, e, biz daha çok fotoğraf ekipman kiralama firmasıydık.
Hı hı.
Ama elimizde çok fazla şu anda video ekipmanlar olmaya başladı. Niye olmaya başladı? Çünkü yeni aynasız makinelerde yüksek I S O'lar daha iyi olmaya başladı. Hem müşterimiz hem fotoğraf hem video birlikte çekmek istedi.
İstiyor değil mi?
Eskiden bir gün fotoğraf, bir gün video çekiyorduk.
Hı hı.
Şimdi aynı gün hem fotoğraf hem video çekmek istiyorlar. Makinelerle gelişmeleriyle birlikte daha iyi netice almaya başladılar. Çünkü keskin görüntüler çekiyorlar, daha fazla ışık yapılabiliyor, birçok şey yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hatta bildiğim kadarıyla fotoğrafçı bir kurumdan bir iş aldığı vakit sadece fotoğraf değil, firma ondan bir de kısa bir video da talep ediyor.
Evet. Çünkü, çünkü sosyal medya, e, gelişti.
Aynı yerde iş.
Evet. Özellikle Instagram. Postlar ve e, müşterinin eskiden çok fazla backstage çekerdik.
Evet.
Şimdi daha çok kısa film tadında böyle postlar, reels'lar, o tip böyle on beş saniyelik, yirmi saniyelik görüntüler, onlar ikisi de aynı zamanda müşteri için önemli. Bunlar paylaşılmaya başladığı için de mecburen Evet. hem fotoğraf hem video.
Eskiden sezonluk çekimler yapılırdı galiba. Şimdi her gün, her gün, her gün
Birayır abi şimdi şöyle enteresan bir şekilde biz eskiden fotoğraf çekerdik, fotoğrafları yıkardık, banyo yapardık, seçerdik. on beş gün bir süreçti. Şimdi o kadar hızlı ki çekiliyor. Aynı gün siteye yerleşiyor. Birkaç gün içerisinde satılıyor. Önümüzdeki hafta tekrar yeni fotoğraflar çekiliyor. Çok hızlı şekilde tüketiyoruz.
hem fotoğraf hem video. Video da evet.
Hem fotoğraf hem video.
Yani en çok talep gören ekipmanlar hangileridir desem?
Ya aslında şöyle bir şey oldu. Eskiden yeni bir makine alıyordu. Birkaç yıl sürüyordu. Mesela Sony S iki makinemiz vardı. altı yıl çalıştırdık. Sonra Sony S üç çıktı. Hemen arkasından Sony F X üç çıktı. Teknoloji çok hızlı ilerliyor ve çalışan müşterilerimiz, fotoğrafçılar, videocular ve diğer insanlar ekipman almakta zorlanabiliyor. Yani kiralamak daha kolay oluyor.
Hı hı.
Çünkü sürekli biz güncel sürümünü veriyoruz, upgrade edilmiş halini veriyoruz, aksesuarlarını veriyoruz, bakımını yaptırıyoruz, kalibrasyonunu yaptırıyoruz. Güncel halini verdiğimiz için altı ay sonra yeni versiyonu çıkıyor. Hı hı. Telefon gibi düşünün. Yani sürekli bir yeni versiyonu çıkıyor.
Anlıyorum.
Bu aşamada da çok fazla ışık kiralama işimiz oluyor. Çünkü ışıklar da çok fazla. Mesela eskiden R G B Hı. renkli ışığımız yoktu. Şimdi yeni ışıklar hem tungsten hem daylight hem bicolor.
Evet, lafını balla keseceğim, hemen araya geldim.
Evet.
Onun benzeri bir soru sormak istiyordum bununla ilgili. Şimdi flashlarda yirmi senede tabii ki çok değişiklikler oldu ama böyle genelde baktığım vakit çok büyük değişiklikler olmadı.
Hızlandı. Hızlandılar.
Daimi ışıklarda nereden nereye geldik aslında, değil mi?
Evet.
Yani L E D'e geldik.
Tungsten ışıktan.
O hikayeyi bir parça toparlarsan bravo, onu demek istiyorum.
Evet. Tungsten ışıktan H M I var. H M I'dan da L E D ışıklara geldi. L E D ışıklardan da sonra R G B ışıklara geldi ve Kelvin'e ayarlanabilir ışıklar geldi.
Evet. Şu anda hep L E D ışıklar ağırlıklı sanki.
Bizde çok fazla L E D ışığımız var.
Fotoğrafçı da mı onu kullanıyor artık yavaş yavaş?
Fotoğrafta çünkü aynı zamanda o diyaframı kazanabiliyorduk. Bundan beş yıl önce sadece yüz I S O çekebiliyorduk.
Hı.
Orta format kameralarda.
Hı hı.
Şimdi bin I S O'da, iki bin I S O'da gren yok.
Yok.
Ya bayağı bildiğiniz gren yok. Ne yapıyor müşteri? Alıyor sekiz yüz I S O'ya, beş yüz I S O'ya. Biz onun ışığını yapıyoruz. Aynı ışık şartlarında hem fotoğraf hem video üretebiliyor.
Hem video çekiyor.
Evet.
Peki en güncel konulardan bir tanesi bu A I, yapay zeka. Sizin bizim diyelim hatta işlerimizi zora sokacak mı biraz? Ne dersin?
Vallahi aslında çok zorlamıyor bizi.
Nasıl gelişecek? Hı hı.
Yani prodüksiyon maliyetleri düşüyor ya da eksik olan kısımları onlarla tamamlıyoruz. Yani bizden ne talep ediyorlar mesela? Daha çok talep edilen şey bizde kamera, ışık ve diğer şeyler ya.
Hı hı.
Diğer kısmını yapay zeka ile tamamlıyorlar. Biz yapay zekanın birçok şeyini kullanıyoruz.
Bravo. Ne güzel.
Kendimiz bilgimiz, bilgimiz için. Kiralama aşamasında sistemimizi belki daha kolaylaştırıyor biliyor. Ama birçok fotoğrafçı ve videocu için zor.
Hı.
Bence biraz güncel kalmak gerekiyor. Yani güncel kalırsan, yani buna inat etmezsen, yani ben bunu çekerim böyle çekmem kısmına değil de bunu kullanmak gerekiyor.
Bir zamanki şeye benziyor. Aynasız kullanmam, aynasız kullanmam gibi mi o da şu anda o süreçte miyiz?
Ya şöyle oluyor abi. Mesela siz hiçbir fotoğrafçıya veya videocuya siz bunu dijital makineyle çekmişsiniz diyebiliyor musunuz? Eskiden analog film vardı.
Tabii, tabii, tabii.
Filmle çekiyordunuz. Sonra şu anda dijital makineyle çekildi. Şu anda da yapay zekayla ürün üretiliyor.
Yapayım.
Birçok insan bunu beğenmiyor. Çok fazla hızlı ilerliyor. Bence kullananlar kazanacak.
Yapay zekada da bazen öyle videolar falan görüyoruz ki ya diyorsun ki ya bunun prodüksiyonuna işte filminin çekilmesine falan pek gerek yok. İşte bak adam ne kadar güzel yapmış ama değil sanki öyle, ne dersin? O duygu, ruh falan biraz eksik.
Ben yok katılmıyorum.
Katılmıyorsun. Okey.
Yok katılmıyorum.
Abi gelecek o.
Gelecek o.
Başka bir şey yok. Gelecek o. Evet. Ama ben sizden hala evet. malzeme almaya devam ediyorum. Edeceğim.
Ya aynen ya. Evet, evet.
Edeceğim. Edeceğim de yani. Çünkü şöyle düşünün.
Hem öyle diyorsun hem orada bir
Şu anda e, sizce bu kadar büyük firmalar Ar-Ge yapmıyorlar mı? Mesela Profoto'sundan tut, bütün kamerasına kadar hepsi yapıyor.
yapıyorlar. Ya, evet.
Çalıştırıyorlar ve yeni modeller, sürekli yeni modeller üretiyorlar. Yani biz son zamanlarda bence analog da olmalı, dijital de olmalı, yapay zeka da olmalı. Yani tercih meselesi.
Bravo. Şöyle bir soru daha geldi aklıma. Müşterilerin genelde fotoğrafçılar mı yoksa böyle prodüksiyon firmaları, şirketleri de böyle kurumlar vesaire?
Şöyle, son zamanlarda pandemiden sonra özellikle dövizin artışı, uzaktan çalışmak birçok yöntemde işler çok değişti, şekil değişti. Çünkü birçok insan bu ürünleri satın alamıyor. Genel anlamda en güncel ürünler olduğu için bizdeki ürünlere göre müşteriler tercih yapıyorlar.
Hmm.
Yani yapacağı bir işi, çekeceği bir işi mesela çok hızlı bir şeyle çekecekse hangi tip flash almalıyım? Hmm. Ya da bütçesi yetersizse daha uygun bir ekipmanla çözebilir miyim?
Hı hı.
Bizdeki daha çok e, bütçesel anlamda elimizdeki mevcut ekipmanların seçimiyle alakalı oluyor. Biz daha çok profesyonel e, prodüksiyon firmalarıyla çalışıyoruz.
Okey.
Profesyonel prodüksiyon firmaları zaten onlar belli bir aşamada fotoğrafçıyı seçmiş oluyor, mekanı seçmiş oluyor, belli bir ışık karakterini seçmiş oluyor. Bize daha çok liste gelir. Biz de o liste üzerinde fiyatlandırırız.
Yurt dışından da var müşterilerimiz herhalde veyahut fotoğrafçı.
Galiba yurt dışından gelen bütün işleri biz alıyoruz, yapıyoruz diye düşünebilirsiniz. Çünkü yani çok iyi geliyor.
Güzel bir liste geliyor mu? Araya bir reklam sokayım mı? Ne flash istiyorlar genellikle?
Sok.
<laughs> Profoto diyeceksin.
Abi genelde değil sürekli.
Sürekli Profoto istiyor.
Sürekli. Biz de o yüzden Profoto'nun power pack'leri var, bir sürü ışıkları var genel anlamda ve tüm aksesuarları var.
Evet.
Bir de enteresan bir şekilde inanmıyorlar.
Ya bu tip malzemenin sende olacağına.
Bizde bizde olduğuna biz mesela ona pre-light dediğimiz ön hazırlık, ön ışık testi veya şeyde onları yendik.
Hmm.
Yani birçok fotoğrafçıyı yendik. Niye yendik? Dedi ki gelin bakın, kontrol edin. Bizden fotoğrafını isteyip çalışıp çalışmadığını gösteren çok müşterimiz oldu. Yani inanmadı çünkü mesela yedi tane power pack istiyor adam. yedi tane power pack fiyatını siz biliyorsunuz.
Korkunç.
Yani şu anda <laughs> kimse almaz yani.
Ay imkansız.
Alamaz.
Bir tanesini bile alamaz zaten artık yani.
Alamaz. Evet. Yani yedi tane power pack'i biz aynı anda çalıştırıp tek tek gösterip yaptığımız şeyler olmuştu.
Evet.
Kiraladığımız ürünler hep pahalı ürünler abi. Hepsini sizden alıyoruz bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
Hepsini sizden alıyoruz dedi ama başka yerden de alıyor şimdi bak.
Hayır, sizin sattığınız marka, sizin, hayır, sizin sattığınız markalar, sizin marka, sattığınız markaları sizden.
<laughs> Tabii ki hepsi bizde olamaz, imkansız. Bizim sattığımız ürünler. Doğrusun. Her şey bizde olsa ben ne işim var burada sohbet ediyorum. Ya bir de aklıma şu geliyor, işte ben fotoğrafçılığa başladım, stüdyoyu kuramıyorum, yani ekonomik sıkıntılar var. Yani ilk defa e, kiralama yapacağım. Nasıl oluyor bu iş, ne tavsiye edersin? İlk defa kiralama Yapmaya gelecek kişilere.
Bizde daha çok şöyle oluyor abi. Bizde genelde işler biraz ahbap çavuş ilişkileriyle evet. yürüyor. Bizden birisi arayıp da ben bu kamerayı kiralamak istiyorum dediğinde biz çok sıcak bakmıyoruz. Nelere bakıyoruz? Sosyal medyasına bakıyoruz. Hmm. Ortak arkadaşlarımıza bakıyoruz. Ya da listesine bakıyoruz. Gerçek anlamda e, işi biliyor mu, bir şeyler istiyor mu?
İşi biliyor mu?
Çünkü bazen yani ne bileyim marka söylemek zorundayım. Canon makine isteyip Nikon lens isteyen müşterimizi biliyorum yani. Web, web sitemizden bakıp orada beğendiği lensi oradan yazanları biliyor.
Vay vay vay.
Biz onları güncelliyoruz. Diyoruz ki bu makineye bu lens olmalı. sekiz on beş balık gözü lens isteyeni, sonra yanına yetmiş iki yüz lens isteyeni diyoruz ki hayırdır yani.
Ne yapacaksın? Ne çekeceksin?
Ne yapacağız? Nasıl bir şey çekeceksin gibi. Yoksa al gülüm ver gülüm şeklinde olmaz.
Ya bu bir danışmanlığa giriyor aslında. Danışmanlık bir nevi.
Bir nevi, bir nevi evet. Çünkü dediğim gibi işin sonunda biz sorumluyuz. Bizi de çok kandıranlar da oluyor bu arada.
Ya.
Tabii ki çok bu işin paramızı ödemeyen de, itiraz edenler, bu bu malzemeyi biz kullanmadık diyenler, ne bileyim diyenler, düşürenler, pil değiştirenler, U V filtreyi değiştirenler, tabii bozuk kabloyu bize vermeye çalışanlar, her şey olabiliyor.
<laughs> Aman aman. Çok severim bunu, parasını ödemeyen. Hafif arıza şey kıranlar, dökenler. Ben yapmadım abi. Yapma ya.
Kiralama işi biraz sıkıntılı da bir iş yani.
Peki Ali İhsan'cığım, son sorulara yaklaşırken satın alma sürecini nasıl idare ediyorsun? Neye göre karar veriyorsun?
Ben orada
Mesela en son bizden diyelim yine bir reklama sokacağız ister istemez. Bir yığın bir e, Profoto ürünler aldın.
bayağı bir şey aldım.
Başka tarafta bir yığın ışık ayakları vesaire falan filan. Yani niçin aldın? Neden aldın?
Cirayr abi şöyle bir şey oluyor. Ben aslında burada kendimi kullanıcı olarak görüyorum. Ee,
Kiralamacı olarak değil, o aşamada diyelim.
evet, kullanıcı olarak düşünüyorum. Bir fotoğrafçı veya videocu hmm. olarak. Diyorum ki benim temel ihtiyaçlarım ne var?
Tamam.
Kamera, lens, pil ya da aksesuar.
Çok güzel. Mantığını anladım yani. Ben kullanıcı olarak benden ne isteyecek?
Aksesuar. Evet, aksesuar. Evet, aksesuar. Yanlış ürünler aldıklarımız da oluyor. Ama benim genelde sert bir stratejim var. Ben de her zaman en güncel ürünler olmalı, en güzel ürünler olmalı ve çalışan ürünler olmalı. Evet. Ve taş ürünler olmalı. Örnek veriyorum, bir ürün alıp da problem yaşıyorsam o markadan biraz uzaklaşıyorum ve soğuyorum.
Soğuyorsun.
O yüzden de hep iyi markaları tercih ediyorum. Yeni markaların yeni ürünlerini çok tercih ediyorum. Ve insanlar o ürünleri aldıktan sonra işleri büyüyor. Ya da farklı farklı şeyler görüyorlar.
Çok.
O yüzden de şey yapmaya çalışıyorum. Daha çok güncel kalmaya çalışıyorum. Hmm. Sevmediğim bir ürünü başkasına veremem. Yani kalitesini beğenmediğim veya problem yaşadığımız bir ürünü başkasına sunamam.
Evet.
Çünkü setin ortasında set durduğunda evet. sadece ben değil oradaki otuz kırk kişi de sorumlu olacağı için daha doğru ürünleri vermemiz gerekiyor.
bin dokuz yüz seksen ya Almanya'da Photokina'ya gittiğimde e, rahmetli amcamın, o da tabii sektörde, bana şöyle bir tavsiyesi vardı. Senin kullanmayacağın, senin beğenmediğin hiçbir ürünü satın almaya kalkma demişti.
Biz de bunu aynısını kiralamıyoruz.
Aynı senin şeyin gibi. Evet.
Benim sizden aldığım bir tane Lowepro çantam var.
Hı.
Fotoğrafı klasik standart. Yaklaşık yirmi yıldır falan kullanıyorum.
Evet, evet.
Daha en ufak bir.
Ya bizim getirdiğimiz malların çoğu öyle ama o zaman müşteri bir aldı mı bir tane.
Biz daha çok kiraladığımız için, biz daha çok kiraladığımız için ihtiyaç daha doğuyor.
<laughs> Evet, evet, ya evet. Sizin gibi müşterilerimiz olsun sevgili Ali İhsan.
doğuyor.
Güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederiz.
İlave edecek bir şeyin var mı?
Her zaman bekleriz sizi.
Teşekkür ederim. DIGIONEPLUS'ı takip edin. Ali İhsan Bey'i Instagram'da takip edin. Zoom T V'yi zaten takip ediyorsunuz. Etmiyorsanız mutlaka takip edin. Bildirimlerinizi açın. Abone olun. Söyleyeceklerim bu kadar. Öpüyorum. Sevgiler sunuyorum.
Hoşça kalın.
Sağ ol kardeşim benim.
Sevgiler.
Sağ olasın.
Sevgiler.